Sizinmedya.com İlkeli, tarafsız, objektif haber.
2012 YGS'de sayısal sınıf öğrencilerimizden, mezun öğrencilerimizden Muaz Ulaş Midyat'ta ipi göğüsleyen öğrenci oldu. Midyat birincisini yetiştirmekten de gurur duyuyoruz. YGS'de oldukça üstün bir başarı performansı gösterdi öğrencilerimiz. Diğer alanlardan da başarılı öğrencilerimiz vardır. Geçen yıl %53 gibi, 4 yıllık yerleştirmede %53 gibi çok yüksek bir başarı oranı elde etmiştik. Bu yılda aynı oranı korumak, hatta onun üstüne çıkmak gibi bir iddiamız var. Her yıl bir yıl öncesi, yani lise 3. sınıftaki öğrencileri ön hazırlık kurslarıyla fizik, kimya ve biyolojiden yetiştirerek bu alandaki boşlukları büyük ölçüde kapattığımızı sanıyorum. Önemli olan yerleşme puanı, yerleşme zamanında kitlesel başarıdır. Yani bir kişinin başarısından çok kitlenin, çoğunluğun başarısı elbette hem bizi hem memleketimizi ilgilendiriyor. Özellikle Midyat'ın özelinde fen derslerinden, fen dersleriyle ilgili hazırlıkta dershanemiz bir öncülük yapıyor. Ve bu anlamda bizim fen öğrencileri de başarının lokomotifini oluşturuyorlar. Hem onlara hem öğretmen kadromuza büyük şükran borçluyuz.
Sınava hazırlanırken ailemin, hocalarımın, dershanenin benden beklentileri büyüktü. Gerek deneme sınavlarında olsun hazırlanırken deneme sınavları gösteriyordu bazı şeyleri ve hocalarım o yüzden beklentileri benden yüksekti. Ailemin de çok beklentisi vardı. Annem sınav gecesi uyuyamamıştı hatta yani. Hiçbiri rahat değildi, hepsi heyecanlıydı falan. Tabii o şeyler arasında işte sınava girdik. Benim hedefim mühendislik açıkçası. Ta küçüklükten beri hayalimde mühendislik var. Bir Boğaziçi'de, bir İTÜ'de veya bir ODTÜ'de, yani hedeflediğim üniversiteler bunlar. Güzel bir mühendislik okumak istiyorum. Tabii bunu çok büyütmemek gerekiyor. Sonuçta daha önemli bir sınav var önümüzde. LYS sınavı. İnşallah orada daha güzel bir programla, daha güzel bir çalışmayla istediğimiz sonucu elde ederiz.
Sizinmedya.com İlkeli, tarafsız, objektif haber.